12 Ekim 2022 Çarşamba. Genç Tatar Haber Saati ile sizinle beraberiz. Geçtiğimiz haftadan bugüne Kırım'a dair haberleri sizlere aktaracağız. Kırım Tatar Milli Meclisi, Kırım Tatar Dili ve Edebiyatı Günü için öneri bekliyor. 2022-2032 Kırım Tatar Dilinin geliştirilmesi ve yaygınlaştırılması stratejisi çerçevesinde Ukrayna'da Kırım Tatar Dili ve Edebiyatı Günü belirlenecek. Bu bağlamda Kırım Tatar Milli Meclisi, Ukrayna yetkililerle işbirliği yaparak Kırım Tatar Dili ve Edebiyat Günü'nü belirlenmesiyle ilgili kamuya açık tartışmaların başlatıldığını açıkladı. 4 Ekim 2022 tarihinde başlayan tartışmalar 14 Ekim 2022 tarihinde sona erecek. Kırım Tatar Milli Meclisi'nden yapılan açıklamada bu konuyu çözerken üzerinde mutabık kalınan tek bir tutum geliştirmek ve hem geçici Rus işgali altındaki Kırım'da hem Ukrayna'da yaşayan Kırım Tatar ve Ukraynalı bilim adamları, dil bilimciler, tarihçiler, gazeteciler, Kırım Tatar Milli Kurultayı delegeleri, kamuoyu liderinin fikirlerini almak çok önemlidir. Kırım Tatar diasporasının temsilcilerinden, uluslararası Türk araştırma merkezlerinden de teklifler bekliyoruz denildi. Bununla birlikte açıklamada Kırım Tatar Milli Meclisi'nin Ukrayna yetkilileri, eğitim kurumları ve uzmanlar ile yapılan görüşmeler sonucunda Kırım Tatar Dili ve Edebiyatı Günü için değerlendirmeye ve tartışmaya sunduğumuz bir ön tarih listesi hazırladığını belirterek şu ifadelerine yer verildi. Ukrayna'da Kırım Tatar Dili ve Edebiyatı Günü'nün oluşturulması için önerilen tarihlere ilişkin teklifler 14 Ekim 2022 tarihine kadar Kırım Tatar Milli Meclisi'nin e-posta adresine ve paylaşımına yapılan yorumlarda kabul edilecektir. Ukrayna'da Kırım Tatar Dili ve Edebiyatı Günü'nün oluşturulması, Kırım Tatar dilinin statüsünü Ukrayna ulusunun kimliğinin, etnik ve kültürel bütünlüğünün ayrılmaz bir unsuru olarak teyit edecek, dil çeşitliliğinin sağlanması, yerli Kırım Tatar halkının ulusal, kültürel ve dilsel kimliğinin korunması ve uygulama kapsamının genişletilmesi için uygun koşullar yaratacaktır. Kırım Tatar Milli Meclisi'nin Kırım Tatar Dili ve Edebiyatı Günü için değerlendirmeye ve tartışmaya sunduğu bir ön tarih listesi. Birinci seçenek 16 Mart Kırım Hanlığı'nın kurucusu ilk Kırım Hanı Hacı Giray'ın ait korunan ve en eski varlıklardan birinde 26 sefer tavuk yağı 857 yazılmıştır. Bu tarih miladi takvimine çevirirken 16 Mart 1453 tarihi oluyor. Hacı Giray'ın etiketi Rus dilinde ilk kez 1953'te oryantalist Türkolog, Türk dili, edebiyatı, folklor ve Türkiye tarihi uzmanı, filoloji bilimleri doktoru Profesör Vladimir Gortlevski'nin eserlerinin koleksiyonunda yayınlandı.
İkinci seçenek 20 Mart. 20 Mart 1851'de Türk dünyasının ve Kırım Tatarlarının en önemli isimlerinden büyük siyasetçi, düşünür, yazar, eğitimci ve yayıncı İsmail Bey Gaspıralı doğdu. Ayrıca Gaspıralı, Kırım Tatar dilinde yayımlanan ilk gazete olan Tercüman gazetesinin kurucusu ve yayıncısı. Üçüncü seçenek 15 Mayıs. 15 Mayıs 1893 yılında Kırım Tatar diline ve Türkolojiye önemli katkılarda bulunan ünlü Türkolog, şair ve yazar Bekir Sıtkı Çobanzade dünyaya geldi. Çobanzade sadece halkının dil ve edebiyat çalışmalarına değil, birçok Türk halkının dil bilim ve edebiyatının gelişmesinde ve büyük katkı sağlamıştır. Kırım Tatar ilmi sarfı, Türk Tatar diyalektolojisi, Türk grameri ve birçok diğer kitabı Kırım Tatar dilini konu alan en önemli eserler arasında yer alıyor. Çobanzade 1932'de Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği İlimler Akademisi Kafkas Şubesi'nin 1935'ten itibaren de Azerbaycan Şubesi'nin daimi üyesi oldu ve 1935'te Paris Linguistik Cemiyeti'ne üye olarak seçildi. 28 Ocak 1937'de gözaltına alınan Çobanzade, Milli Fırka faaliyetlerinde 1920-1937 yıllarında Pan-Türkist hareketlerine, milliyetçi ve Pan-Türkist örgütlerle katılmaktan suçlandı. 1920-1937 yıllarında 13 Ekim 1937'de idam edildi. Dördüncü seçenek 11 Temmuz. 11 Temmuz 1303 tarihi Kırım Tatar dilinin en eski anıtı olarak kabul edilen Codex Cumanicus'un ilk sayfasında yer alıyor. Kırım Tatar dilinin temelini oluşturan Kuman dilini konu alan Orta Çağ çalışmalarının ve metinlerin derlendiği bir eser olan Codex Cumanicus, o dönemde Kırım'da yaşayan Kırım Tatarları dahil Türk halklarının dilini ve folkloru kaydedildi. Beşinci seçenek 10 Eylül. 10 Eylül 1927'de 1. Kırım Bilimsel ve Pratik Konferans çalışmalarına başlamıştı. Konferansta Kırım Tatar Edebiyat dilinin geliştirme yolları ele alındı ve dilin imlasının iyileştirilmesiyle birlikte Latin alfabesine geçme yönünde adımlar atıldı. Ayrıca nitelikli öğretim kadrosunun yetiştirilmesi, ders ve edebiyat kitaplarının yayımlanması için tedbirler planlanmıştı. Ve sonraki dil konferanslarında kabul edilen dil reformları haklı olarak Kırım Tatar dilinin gelişiminin en büyük adımlarını ele aldı. Ayrıca nitelikli öğretim kadrosunun yetiştirilmesi, ders ve edebiyat kitaplarının yayınlanması için tedbirler planlanmıştır. Bu ve sonraki dil konferanslarında kabul edilen dil reformları haklı olarak Kırım Tatar dilinin gelişiminin en yeni aşamasını başlangıcı olarak kabul edilebilir.
Altıncı seçenek 22 Eylül. 22 Eylül 2021 tarihinde Ukrayna Bakanlar Kurulu Latin harflerine dayanan Kırım Tatar alfabesini onayladı. 7. seçenek 31 Ekim. Kırım Tatar dilinde yazılan tarihi belge Mehmet Geray'a ait yarlık 31 Ekim 1520 tarihinde yazılmıştır. Kırım Hanlığı yarlıkları Kırım'ın yazılı mirası olarak kabul ediliyor. Bunların temelinde Kırım Tatar halkının tarihini ve dilini yeniden inşa etmek mümkündür. Belgelerde dönemin olayları, kişilikleri ve tarihleri gibi tarihsel nitelikli bilgiler yer veriliyor. Kırım'da yeni direniş hareketi faaliyete geçti. Kırım SOS İnsan Hakları Örgütü, işgal altındaki Kırım'da Ateş isimli gizli direniş hareketinin oluşturulduğunu bildirdi. Kırım SOS'tan yapılan açıklamada, Kırım'da Kırım Tatarları ve Ukrayna yanlısı Ruslar gizli ateş hareketine katılıyor. Bu hareket Rus ordusunu içten mahvedecek denildi. Ateş Hareketi, Kremlin yönetiminin ilan ettiği seferberlik kapsamında zorla Rus ordusuna alınan ve Ukrayna'ya karşı savaşmak istemeyen Kırımlıları direnişe davet ediyor. Daha önce Ukrayna Cumhurbaşkanı'nın Kırım daimi temsilcisi Tamila Taşeva, seferberlik ilanından sonra birkaç gün içinde Kırım'da en az 500 bin Kırım Tatarını askere çağırma celbinin dağıtıldığını bildirdi. Kırım Müftüsü, Ukrayna Parlamentosu Liyakat Ödülü'ne layık görüldü. Ukrayna Parlamentosu Başkanı Ruslan Stefanchuk dün Kiev'de Ukrayna Parlamentosu tarafından verilen liyakat ödüllerine layık görülen din adamlarının ve kamu kuruluşlarının temsilcilerinin ödüllerini takdim etti. Kırım Özerk Cumhuriyeti Müslümanları Dini İdaresi Başkanı Müftü Aydar Rüstemov da Ukrayna halkına verdiği hizmetler için Ukrayna Parlamentosu'nun liyakat ödülüne layık görüldü. Müftü Rüstemov ödülünü alırken bu savaş Kırım'da başladı ve Kırım'da sona ermelidir dedi. Kırım Müftüsü Aydar Rüstemov dışında Ukrayna Parlamentosu'nun liyakat ödülüne Kırım Özerk Cumhuriyeti Müslümanları Dini İdaresi Ulema Konseyi Başkanı Süleyman Hayrullayev, Kıyı Bölgesi Çayki kasabasında faaliyet gösteren Birlik Kırım Tatar Dini Topluluğu Başkanı Lenur Çavuş, Lutsk kenti Kırım Tatar Dini Topluluğu Başkanı Server Zedinov, Lviv kenti Kırım Tatar Dini Topluluğu Başkanı Enver Kuçuk da ödüle layık görüldü. İşgalciler Kırım Tatar siyasi tutsağı zorunlu psikiyatri muayenesine gönderdi. Rus işgali altındaki Kırım'ın Kremlin kontrolündeki kukla yönetimi zorunlu psikiyatri muayenesini bir baskı aracı olarak kullanmaya devam ediyor. İşgalcilerin Kırım Tatarlarına baskı uygulamak amacıyla kurgulanan sözde Hizbut Tahrir davası kapsamında alıkonulan Kırım Tatar aktivist siyasi tutsak Enver Kuroş'un psikiyatri hastanesinde sevk edildiği bildirildi.
Konuyla ilgili açıklama yapan avukat Emil Kurbedinov, psikiyatri muayenesinin bir baskı aracı olarak olduğunu vurgulayarak, "Bana göre FSB bu uygulamayı asılsız olarak yürütüyor" dedi. Rus işgali altındaki Kırım'da 11 Ağustos 2022 tarihinde yine toplu baskınlar meydana geldi. İşgalci Rus güçleri Canköy kentinde Kırım Dayanışması gazetecisi Vilen Temeryanov, Kırım Tatar aktivist Enver Kroş, Seyit Yaya Abozov, Murat Mustafayev'in evine baskın yapıldı. Ayrıca işgalciler Canköy'e bağlı Ozernoye köyünde Edem Bekirov'un ve Timovka köyünde ise Rinat Aliyev'in evlerinde arama yaptılar. Daha sonra Akmescit'in Kremlin kontrolündeki sözde Kievski Bölge Mahkemesi alıkonulan Kırım Tatarları hakkında tutuklama kararı aldı. Kırım Tatar avukat Emil Kurbedinov, Rus işgal güçlerinin alıkoyma sırasında Kırım Tatarı Enver Kroş'a işkence uyguladığını duyurdu. Avukat alıkonulması sırasında FSB görevlilerin uyguladığı muamelesini şu şekilde aktardı. Kroş'un elleri arkadan kelepçelendi, sırt üstü yatırıldı ve kollarını yukarıya kaldırmaya, vücudunu yere vurmaya başladılar. Daha sonra boynuna kemer geçirip ellerle burnunu ve ağzını kapatıp boğma girişimlerinde bulundular. Ayrıca vücuduna tekme atıldı, bacaklarına basıldı, kafasına vuruldu diye anlattı. İşgalciler Ocak 2018'de Kırım Tatar aktivist Enver Kroş'un evinde arama düzenlemişti. Daha sonra Kremlin kontrolündeki sözde mahkeme Kroş'u güya aşırı örgütünün propagandasını yapmakla suçlu bularak hakkın 10 gün hapis cezası kararı almıştı. Ayrıca Rus işgal güçleri Aralık 2015'te Enver Kroş'a elektrikle işkence yapılmıştı. 30'dan fazla ülke Kırım Platformu Parlamenterler Zirvesi'ne katılacağını teyit etti. Ukrayna tarafından düzenlenen ikinci Kırım Platformu Zirvesi bu sene Rusya'nın başlattığı savaş nedeniyle çevrim içi olarak düzenlendi. Ayrıca Kırım Platformu çerçevesinde Ukrayna bu sene 24 Ekim'de ilk kez Kırım Platformu Parlamenterler Zirvesi'ni düzenliyor. Ülke savaş durumunda olduğu için Kırım Platformu Parlamenterler Zirvesi'ni ilki Hırvatistan'ın başkenti Zagreb'de düzenlenecek. Ukrayna Parlamentosu Başkanı Ruslan Stefanchuk, dün Belçika Temsilciler Meclisi Başkanı Eliane Tileux ile telefon görüşmesi yaptı. Görüşme sırasında Stefanchuk, Kırım Platformu Parlamenter Zirvesi ile ilgili bilgi vererek 30'dan fazla parlamento başkanı ve parlamentolar arası grup başkanları Ekim ayı sonunda Hırvatistan'da yapılacak olan Uluslararası Kırım Platformu 1. Parlamento Zirvesi'nde katılımlarını onayladılar. Bu, Ukrayna dostlarının zirvesi olacak dedi. Ukrayna için Belçika parlamentosunun da zirveye katılmasının büyük önem taşıdığını belirten Stefanchuk, zirve Ukrayna'nın uluslararası ortaklarıyla birlikte Kırım'ı işgalden kurtarma konusunda yaptığı çalışmaların parlamenter boyutunu yoğunlaştırmaya amaçlıyor. Ukrayna'ya ait Kırım örneğinde küresel güvenlik konularını tartışmalıyız ifadelerini kullandı.
Kırım'da Rus saldırganlığını kınayan Kırım Tatar öğretmen polise ihbar edildi. Rusya tarafından işgal edilen Kırım'ın Akmescit bölgesinde bulunan Yanı Zarabuz köyü sakini bir kadın, Kırım Tatar öğretmen Sait Asanov'u polise ispiyonladı. Kadının polise yazdığı ihbar mektubuna göre matematik öğretmeni ayrıca 7. sınıfta sınıf öğretmenliği yapan Kırım Tatarı Sait Asanov, bir derste çocuklara Rusya'nın Ukrayna'ya saldırarak savaşı başlattığını ve şu anda yenildiğini anlattı. Ayrıca ispiyoncu kişi Asanov'un Kırımlı erkeklerinin Rus ordusuna alınmasına karşı olduğunu ve Ukrayna'yı desteklediğini belirtti. Asanov'un eylemlerinin Rusya'yı, Rus ordusunu ayrıca ebeveynlerin ve öğrencilerin vatansever duygularını itibarsızlaştırdığını ileri süren kadın, polisten gerekli işlemler yapılmasını talep etti. İhbardan hemen sonra yapılan inceleme sonucu Kırım Tatar öğretmen Sait Asanov işten çıkarıldı ve sözde mahkeme hakkında 45 bin ruble para cezası kararı aldı. Kırım Derneği Bursa Şubesi'nden çevrim içi Kırım Tatarca kursu. Kırım Türkleri Kültür ve Yardımlaşma Derneği Bursa Şubesi tarafından verilen çevrim içi Kırım Tatarca kursları bu yılda devam edecek. Kırım Derneği Bursa Şubesi'nden çevrim içi olarak verilecek olan Kırım Tatarca dersleri için son kayıt günü 9 Ekim 2022'de sona erdi. Başvuru süresinin sona ermesinin ardından ise derneğin belirttiği Kırım Tatarca başlangıç düzeyi dersleri 10 Ekim 2022 itibarıyla başlayacak. İşgalcilerin kaçırdığı Kırım Tatar gence tutuklama kararı. Rus işgal güçleri tarafından kontrol edilen Herson bölgesinden işgal altındaki Kırım'a geçmeye çalışırken Çongar kontrol noktasında 23 Temmuz 2022 tarihinde işgalcilerce kaçırılan 20 yaşındaki Kırım Tatarı Abbas Kurtamet'in yeri belli oldu. Kırım Tatar gencin 2 aydır Rus işgal güçleri tarafından alıkonulduğu ortaya çıktı. Kurtamet bugün Akmescit'teki sözde Kiyeskiv Bölge Mahkemesi'ne çıkarıldı. Sözde mahkeme 2 aydır kendisinden hiç haber alınamayan Kırım Tatar genç hakkında 2 ay tutuklama kararı aldı. İşgalciler Abbas Kurtamet'i güya yasa dışı silahlı örgütü finanse etmekle suçluyor. Geniçesk bölgesi Moolevsiyevka kasabası sakini Abbas Kurtamet savaş başlamadan önce Odessa'da Kırım Tatar dili öğretmenliği yapıyordu. Kırım Tatar Milli Meclisi Başkanı Refat Çubarov, Ağustos ayında yaptığı açıklamada 20 yaşındaki Kırım Tatarı Abbas Kurtamet'i 23 Temmuz 2022 tarihinde Herson bölgesinden işgal altındaki Kırım'a geçmeye çalışırken Çongar kontrol noktasında işgalciler tarafından alıkonulduğunu ve sonra gençten haber alınamadığını aktardı. Kırım Tatar Milli Meclis Başkanı Çubarov, toplanan tüm bilgilerin Abbas Kurtamet'i Rusya Federal Güvenlik Servisi görevlileri tarafından alıkonulduğuna işaret ettiğini belirtti.